Evet değerli arkadaşlarım, ben Şirin Hoca, herkese iyi çalışmalar diyorum. Sınava son yirmi günümüz kaldı. Şimdi ne yapacağız? Elimizde dört tane sorumuz var ve bunlar da paragraf sorusu. Paragraf sorusu nasıl çözülür onun üzerine konuşacağız. dört tane soruyu birlikte çözeceğiz. Şimdi iki tane farklı soru tarzımız var ve bunlar üzerine konuşacağız. Nasıl çözülecek bunlara değineceğiz. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım. Bakalım ne demek istediğini sizlerle birlikte ele alalım. Evet, şimdi birinci sorumuza baktığımızda bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Birinci soru tarzımız bu arkadaşlar. Şimdi asıl anlatılmak istenen diyorsa metnin hepsini oku, sonda verilmek istenen mesaja odaklan. Şimdi ne demek istediğimizi soruyu okuyalım, bakalım ne demek istediğimizi rahat bir şekilde ifade edelim. Yalnızlık, ıssızlık, tenhalık adına ne derseniz deyin. Tek bir yönü olan bir şey değildir. Sevilen kişi kaybedildiğinde, bir ayrılık söz konusu olduğunda oldukça üzüntü verici ve çaresizlik hissettiren bir durumdur. Yaratıcılığı ve sakinleşmeyi kendi başına kalmayı sağlaması nedeniyle de oldukça özgürlük içeren bir haldir. Dolayısıyla ne tümüyle pozitif ne tümüyle negatif bir durumdur. Kişinin yalnızlığı nasıl yaşadığı, bunu seçip seçmediği ve yalnızlığı kendisi için bir olanağa dönüştürüp dönüştürmediği önemlidir. Şimdi burada verilmek istenen mesaj buradadır değerli arkadaşlarım. Yani sondadır. Şimdi şıklarımıza baktığımızda A seçeneğinde insanlar yaşanmışlıkları sonucunda kavramları iyi ya da kötü olarak adlandırmaktadır. Doğrudur. Ne diyor burada? İyi veya kötü olarak diyor. Yani tümüyle ne negatiftir ne de pozitiftir. Ne yapıyorsun? Seçip seçmediğini, yani kendin bunu seçiyorsun. Yani verilmek istenen mesaj bu değil mi? Bu. Cevabımız A seçeneği görünüyor. Emin olacağız. Diğerlerine bakacağız. Yalnızlık kavramı farklı adlarla anılsa da insanlar onu ziya, e, zihinsel kabil, e, kabiliyetleri doğrultusunda anlamlandırır. Şimdi verilmek istenen mesaj buraya kadar dedik. Şimdi diğer şıklarda burada, burayla ilgili bir şeylerden bahsedilir ama sizin kafanızı karıştırmasın. Ne yapacağız? Sonda verilmek istenen mesaj önemlidir. Paragrafın başında neyden bahsedildiği bizi çok da ilgilendirmiyor. O zaman ne yapıyoruz? Burada B seçeneğini eliyoruz. C'ye baktığımızda iyilik ya da kötülük sadece bir biçim e, biçimde karşımıza çıkar ve insanları yönlendirir. Hayır, ne yaptık? Bunu da eledik.
Şimdi insanın duygularını başka bireylere aktar, e, aktaramaması yalnızlığın bir çeşididir. Hayır, bununla ilgili zaten bir şeyden bahsedilmemiş. Bunu da geçiyoruz. Bir kavramı iyi ya da kötü olması herkesçe kabul edildiğinde geçerli olur. Hayır, bunda herkesle ilgili yani salt bir çoğunluk var mı? Yok. O zaman ne yapıyoruz? Bunu eliyoruz. Şimdi A seçeneğine tekrardan döndüğümüzde burada ne diyor? İnsanlar yaşanmışlıkları sonucu kavramları iyi ya da kötü olarak adlandırmaktadır. O zaman ne olacak? A seçeneği olması gerekiyor. Evet, şimdi ikinci sorumuza baktığımızda bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ne yapacağız? Metnimizi okuyacağız. Sonda verilmek istenen mesaja tekrardan odaklanacağız. Hayat karmaşa, belirsizlik, kırılganlık ve bunların getireceği potansiyel rahatsız edici duygularla doludur. Sürekli pozitif kalmaya çalışarak kendimizi kandırmak bizi bu belirsizlik dolu hayata hayata güçsüz kılar ve kendimize yabancılaştırır. Oysa rahatsız edici duyguların anlatmaya çalıştıklarını şefkatle dinleyip o anda olumlu adımlar atarak hayatımızda farklı e, fark yaratmaya çalışmak, bu duyguları etki altına almak bizi geliştirir. Özümüze yaklaştırır ve hayatı olduğu gibi bütünüyle kucaklamamızı sağlar. Şimdi bu parçada asıl anlatılmak istenen ne diyor? Şimdi A seçeneğine baktığımızda belirsizlikler yaşamımızı rahatsız edecek boyuta geldiğinde kendimize çaresiz hissederiz. Hayır, mas-, e, verilmek istenen asıl mesaj bu değil. Sürekli pozitif kalabilmenin en önemli yolu zorluklarla karşısında, e, zorluklar karşısında profesyonel destek almak. Burada destekten falan bahsedilmemiş. Ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Şimdi C seçeneğine baktığımızda yaşamın içinde oluşan olumlu duyguları yönetmek kadar olumsuz duyguları da kontrol etmek bize güç verir diyor. Ne yap, ne demiş burada? Oysa rahatsız edici duyguları anlamaya çalıştıklarını şefkatle dinleyip o anda olumlu adımlar atarak hayatımızda farklar yaratmaya çalışmak, bu duyguları etki altına almak bizi geliştirir diyor. Yani bizi ne yapar? Bize güç verir anlamında kullanmış. Yani burada sonda verilmek istenen mesaj ne yapılmış? C seçeneğinde belirtildiği için cevabımız C seçeneği. Diğerlerine de bir bakalım. Diğerlerinde ne denmiş? Kendine yabancılaşan insanlar kendini bulmak için çevresinde olumsuzluklardan kurtulmak ister. Hayır, bundan bahsedilmiyor. Çünkü ilk önce olumlu durumlardan da bahsediliyor. Yani pozitif durumlardan da bahsediyor. Sonrasında ne yapmış? Ne, negatif ya da olumsuzluklardan da bahsediyor. Şimdi E seçeneğine baktığımızda insanlar akıllarını meşgul eden bazı sorunlara, e, sorunlara yaşamı boyunca cevap bulmaya çalışır. Alakasız zaten eliyorsun. O zaman ne yapılmış? Olumlu duygular yönetmek kadar olumsuz. Burada ne yapılmış? Pozitif, onun dışında rahatsız edici. Ne yapılmış? Sonda verilmek istenen mesaj ne yapılmış? Belirtilmiş. O zaman ne yapacağız? Asıl anlatılmak demiş, e, asıl anlatılmak istenen demişse ne yapacağız? Metnin hepsini okuyacağız. Sonda bile bize verilmek istenen mesaja odaklanacağız.
Evet, şimdi de üçüncü sorumuza baktığımızda bu parçadan hareketle aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir diyor. Şimdi yeni bir soru tarzımız var. Bu soru tarzımızda ne yapacağız? Hangisine ulaşılabilir, hangisinde ne anlatılmak istenmektedir gibisinden bir paragraf karşımıza çıkarsa, bir soru karşımıza çıkarsa ne yapacağız? Metnin hepsini okuyacağız ve özetini şıklarda bulup işaretleyeceğiz. Hadi ne demek istediğimizi paragrafı okuyup karar verelim. İnsanı yaratan yine ona yalnız başına hiçbir değer taşımadığını mesajında vermiştir. Evrende kapladığı yer ancak birlikte yaşadığı her şeyle bir bütünlük taşır. İnsan doğar, büyür, iz bırakır, sonra da, sonra artı ve eksileriyle bu dünyadan göçer. Bu aşamaları geçerken başkalarına muhtaçtır. Çünkü tek başına koca bir sıfır niteliğindedir. Değer kazanmak için bir parçası olduğumuz ailenin, sokağın, şehrin, ülkenin ve hatta dünyanın yaşadığı serüvenden bir pay olmamız gerekmektedir. Şimdi ne diyor? Burada ulaş, hangisine ulaşılabilir diyor. A seçeneğine baktığımızda evrende yaratılan her şey insanın hizmetine sunulmuştur. Alakasız bir şey geçiyorsun. B'ye baktığımızda ise insanoğlu yaratılışı, yaratılışı itibariyle sosyal bir varlıktır değerli arkadaşlarım. Şimdi burada ne diyor? Tek başına kocaman bir sıfırdır yani. Ne diyor? Burada diyor ki sokağın, ailenin, şehrin, ülkenin, hatta dünyanın yaşadığı serüvenden bir pay olmamız gerekiyor. O zaman nedir? Burada verilmek istenen mesaj nedir? Özetimiz insanoğlu yaratılışı itibariyle sosyal bir varlıktır. Anlaşıldı galiba. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Evet, şimdi de dördüncü ve son sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılmak istenen düşünceyle örtüşmektedir? Az önce çözdüğümüz sorunun birebir aynısı. Ne yapacağız? Metnin hepsini okuyacağız ve özetini çıkaracağız. Bir şeyin potansiyeli o şeyin olması, olması mümkün olan bütün hallerini ifade eder. Örneğin bir kutudan çıkan Legoları düşünün. Bu Legolardan oyuncak bir araba, bir ev, bir zürafa yapabilirsiniz. Fakat dünyanın bütün en akıllı insanları bir araya gelse de bu Legolardan gerçek bir araba, bir ev, bir zürafa yapılamaz. Çünkü bir kutudan çıkan Legoların potansiyelinde gerçek bir araba, bir ev, bir zürafa olmak yoktur. Bu Legoların mümkün olan ne kadar birleştirme şekli olursa olsun bunların hiçbiri gerçek bir arabaya, eve, zürafaya karşılık gelmemektedir. Şimdi burada ne diyor? <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılmak istenen düşünceyle örtüşmektedir diyor. <clears throat> A seçeneğine baktığımızda yaşamın sunduklarıyla yeterli kalmama isteği insanoğlunun sürekli potansiyelini aşan durumlara karşı e, karşılaştırılmıştır. Hayır, bununla ilgili herhangi bir şeyden bahsedilmemiş.
Şimdi B'ye baktığımızda duyu organlarımızla algıladıklarımız içinde bulunduğumuz evrenin potansiyeli hakkında bilgi edinmemizi sağlamaktadır. Ee, hayır, bununla ilgili herhangi bir şeyden bahsedilmemiş. Şimdi C seçeneğine baktığımızda ise ne kadar maharetli olursanız olun herhangi bir şeyden ancak o şeyin potansiyelinin imkan tanıdıklarını oluşturabilirsiniz. O zaman ne olacak? Cevabımız Ceyhan seçeneği görünüyor. Hadi diğer şıklara da bakalım. İnsan evrende gövdesi kadar değil yüreği kadar kapladığı için hayallere sınır çizmek mümkün değildir. Hayır, bununla ilgili herhangi bir şeyden bahsedilmiyor. Metinle ters düşüyor zaten. Şimdi E seçeneğinde ise içinde bulunduğumuz evrenin potansiyelinde olmayan bir şeyin sonradan bu evren içinde ortaya çıkması mümkündür. Hayır, alakasız bir şey. Ne yapılmış burada? Diyor ki bir zürafa, burada diyor ki çünkü bir kutudan çıkan legoları potansiyeline gerçek bir araba, bir ev, zürafa yoktur. Bu legoların mümkün olan ne kadar birleştirme şekli olursa olsun bunların hiçbir gerçek bir araba, bir ev, bir zürafaya karşılık gelmemektedir. Yani nedir? Ne kadar merha-, e, maharetli olursanız olun herhangi bir şeyden ancak o şeyin potansiyelinin imkan tanıdıklarını oluşturabilirsiniz. Yani metnimizin özeti nedir burada verilmiş. O zaman cevabımız Ceyhan seçeneği olması gerekiyor. Evet değerli arkadaşlarım, dört tane sorumuz vardı. Bunları birlikte çözmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki paragraf çözümlerinde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.